Arkadaşlar bugün bu videomuzda arkadaşlar Play-Doh'un arkadaşlar dondurma yapma setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Play-Doh'un arkadaşlar dondurma setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar buradan arkadaşlar hamuru koyduğumuz zaman arkadaşlar içine doğru. Şöyle göstereyim arkadaşlar, hamuru içine doğru koyduğumuz zaman arkadaşlar şöyle bir ses çıkartıyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hamuru koyduğumuz zaman arkadaşlar buradan döndürerek arkadaşlar değişik şekillerde arkadaşlar çıkabiliyor. Burada arkadaşlar mesela onlara için küçük işte muz yapmak gibi değişik böyle şeyler yapma şeyleri var arkadaşlar, videoları var arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim burada. Küçük dondurma şeyleri. Onları yapma arkadaşlar. Şöyle şeylerini göstereyim. Burada arkadaşlar dondurmalar için böyle küçük süsler olmuş olsun falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun külahları var arkadaşlar. Külahlarını bulamıyorum. Bulamadım arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu da şöyle bir parçası arkadaşlar. Bu da değişik dondurmalar çıkarmaya yarıyor. İkinci arkadaşlar bu dondurma setimiz arkadaşlar. Yine dondurma ikinci arkadaşlar Play-Doh setimiz videosu. Yine arkadaşlar başka Play-Doh videoları da gelecek arkadaşlar. Video arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha da fazla Play-Doh videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şöyle size göstereyim. Evet arkadaşlar her yani böyle güzel videolar arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz. Her yaş grubuna video çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım videoları beğenirsiniz. Şöyle sizlere göstereyim bir daha seti. Bazı parçalar içeri eksik çünkü ben onu böyle 6-7 yaşında falan oynadım. En önce konuyu arkadaşlar ben bayağı sevdiğim şey. Buradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar 20.000 izlenmeye de çok az kaldı. 20.000 izlenmeye özeldi arkadaşlar. Bu da logo gelebilir arkadaşlar. Onu da bugün belki çekeyim arkadaşlar. O da uygundu. 20.000 izlenme için arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada da yine Play-Doh yazısı yazıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel set arkadaşlar. Geçen videomuzda arkadaşlar Play-Doh'un arkadaşlar hamburger setini incelemiştik. Onda da arkadaşlar buraya güzel farklı renkli hamurlar var arkadaşlar. Hamburger rengi ama mesela krem hamur falan arkadaşlar, böyle yeşillik hamuruyla arkadaşlar. Güzel böyle hani hamburgerler yapılabiliyordu arkadaşlar hamurdan. Bir de arkadaşlar bu mesela arkadaşlar komşularımızda küçük dostlarımız arkadaşlar misafirliğe geldiği zaman da çok kişi yarıyor. Mesela bu Play-Doh'un oyun setleriyle beraber ben de hayvan oynuyorum arkadaşlar onlarla. Gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir daha setin bir de tanıtımını yapayım. Arkadaşlar biraz önce JBL bu incelemiştik arkadaşlar. Daha önceki videolarda. O yüzden arkadaşlar şöyle bir daha çekimlerini yapayım arkadaşlar sizlere. Buradan arkadaşlar hamur attığımız zaman buradan çıkarttığımız zaman böyle değişik şekillerde çıkartabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu kısmında yine böyle Güzel şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Külah'a dondurma çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bunun bir tane külah var arkadaşlar. Turuncu bir tane külah vardı arkadaşlar hatırladığıma göre. Onda da arkadaşlar Play-Doh yazısı yazıyor arkadaşlar. Geçen güzeldi. Böyle güzel bir set arkadaşlar Play-Doh'nun bu hamur setleri arkadaşlar. Yine bunun arkadaşlar daha yine arkadaşlar bu Play-Doh setlerinden yapılıyor ama arkadaşlar böyle biraz daha küçük kutu falan yani. Migros'ta görmüştüm arkadaşlar. Böyle biraz daha küçük arkadaşlar. Bir tane araba falan vardı arkadaşlar. Böyle bir de hamur rengi de arkadaşlar böyle slime gibiydi arkadaşlar. Böyle yeşildi. Üstünde arkadaşlar böyle noktalar falan vardı arkadaşlar. O şekilde yani. O da güzeldi ama yeni setler de gerçekten eski setlere kadar güzel olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Bir de arkadaşlar zoom yaparak arkadaşlar şurada Play-Doh yazımızı göstereyim. Şöyle arkadaşlar yazılarımızı bir daha göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar how to play işte nasıl yapılır videolarımız gibi arkadaşlar. Gibi arkadaşlar pek çok videoyu çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar Teknoloji Ekranı kanalımıza. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar kısmı kapattık arkadaşlar. Tartışma kısmından arkadaşlar inceleme istediğiniz ürünleri arkadaşlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu videoda arkadaşlar telefonla çekiyorum aslında hepsini. Telefonla çekiyorum arkadaşlar ama bazılarını telefonu tripoda durarak çekiyorum arkadaşlar. Montajları da arkadaşlar telefonla yapıyorum. Sorun olmuş. Bir de arkadaşlar sitemizde bir yazı yazmıştı işte teknoloji videosu nasıl yapılır çeker misin diye. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O video zaten kanalda yeni de teknoloji sitesinin yapımı az bir şey anlatmıştık ama daha detaylı arkadaşlar belki bir videosu gelebilir. Evet. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.